Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. Değerli kardeşlerim, Asr-ı Saadet'ten 365 gün adlı kitaptan devam ediyoruz. 78. günde kaldık. Çocuklara karşı merhametli olmak. Ayet-i kerime meali. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbena vec'alna müslimeyni leke ve min zürriyetina ümmeten müslimeten lek ve erina menasikena ve tub aleyna inneke entet tevvabur rahim. Rabbimiz bizi sana teslim olmuş kimseler kıl, soyumuzdan da sana teslim olmuş bir ümmet kıl. Bize ibadet yerlerini ve ilkelerini göster, tövbelerimizi kabul et. Çünkü sen tövbeleri çok kabul edensin, çok merhametli olansın. Bakara 128. ayet. Hadis-i şerif ve manası: Enne Eba Hureyre radıyallahu anhu kal, kabbele Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem al Hasan bin Ali ve indehu'l Akra' bin Habis'in et-Temimiyyu calisen. Fekâle el-Akra' inne li aşreten minel veledi ma qabbeltu minhum ahada. Fenazara ileyhi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem thumma kal men la yerhamu la yurhamu. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem torunu Hasan bin Ali'yi öptü. O sırada yanında Akra bin Habis et-Temimi oturmaktaydı. Akra şöyle dedi: Benim 10 çocuğum var ama hiçbirini öpmüş değilim. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona baktı ve ardından şöyle buyurdu: Merhamet etmeyene merhamet edilmez. Buhari, Müslim hadisi. Asr-ı Saadet'ten bir gün Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mescid-i Nebevi'nin minberinde hutbe irad ediyordu. Ashab pür dikkat onun ağzından dökülen altın misali sözleri dinliyordu. Bu esnada mescide iki küçük çocuk girdi ve sendeleyerek minbere doğru ilerledi. Bu iki minik yavru rahmet elçisinin güzide torunları Hasan ve Hüseyin idi. Peygamberimizin torunlarına olan sevgi, şefkat ve merhamet muhabbeti öylesine fazlaydı ki onları görmezden gelemedi. Ashabın bakışları arasında minberinden indi. İleride cennet gençlerin efendileri olacaklarını müjdelediği iki torununu kucakladı. Ardından hutbesini tamamlamak üzere onlarla birlikte minbere çıktı ve sözlerine şöyle devam etti. Allah mallarınız ve çocuklarınız imtihan vesilesidir. Enfal 28'de buyururken ne kadar doğru söylemiş. Şu iki yavrunun düşe kalka yürüyüşünü görünce dayanamadım ve sözümü keserek onları kucağıma aldım buyurdular. Hissemize düşenler. Merhamet hissi özellikle eğitimle ilgilenenler, anne babalar, yöneticiler, genelde de tüm insanlar arası ilişkilerde esas alınması gerekli olan bir vasıftır. İslam ahlakı yüce yaratıcımıza saygı ve bütün varlıklara karşı şefkat temeline dayanır. Bu merhametin gösterileceği varlıkların başında hiç şüphesiz çocuklar gelir.
Dünya ve ahiretimiz için Allah'tan hayırlı evlat istemek ve bu evladı özenle yetiştirmek gerekir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem torunlarını çok sevmiş, onları ve diğer çocuklara merhamet ile davranmıştır. İnsan, hayvan ve bitkilere merhametli davranmak Allah'ın merhametini kazanmaya vesile olur. Peygamberimiz insanları hidayete çağırırken sevgi ve merhamet tavrını her zaman ön planda tutmuş, küçüklere olan şefkatini açıkça göstermiştir.